Üç.
Evet gönül dostlarım, cümleten selamun aleyküm. Ben şampiyon Ömer Utku Beyter. Evet dostlarım, bugün neredeyim? Yine her zamanki dediğim gibi bu yola çıktığımda sizlere vermiş olduğum sözlerin yine arkasında duruyorum. Ve yine kendim gibi çok güzel, çok doğayan, çok şahane bir şampiyonun yanındayım.
Evet. Önce istersen kupaları çek.
Ee, Şenol Şen abimin yanındayım. Çek abi şuraları.
Kupaları da çekelim abi.
Bak içeride kupalar.
Çek abi.
İçeride o maşallah
Çek. Kupa
Onlar hepsi
subhanallah.
canavarı.
Mar- Mardin kupasıdır yani.
Aynen öyle. Kupa canavarı Şenol Şen abimin yanındayım.
Maşallah.
Çatısındayım.
Evet.
Allah razı olsun. Bizi davet etti. Çok güzel kuşlar aldım. sekiz dokuz tane kuş aldım. Şenol abim tek tek bahsedecek kuşlardan. Evet abi.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ben T G F'de baş hakemim. Fazla vaktim olmuyor uçurmaya. Bu kuşlar da hazıra çok yakın. Şu kuş mesela başladı.
Benekli kula.
Heh, benekli kula. Çok güzel bir kuştur.
Ne yapar abi bunlar ortalama?
Abi bunlar yani ben şimdi çok abartmayayım.
Tabii.
on beş yirmi metre oynar. Yerine hakimdir.
Evet.
Yerine sağlam iner.
Aynen öyle.
Yani ben şimdi diyemem sana kırk oynuyor, elli oynuyor. Yalan söylemeye gerek yok. Zaten benim kuşlarımı bilen biliyor.
Aynen öyle ya.
Yani.
Şenol Şen diye yazın abi.
Eh.
Hani bu kadar kupa hep bu kuşları soyundan anası, babası, teyzesi, dıdısı almış.
Yani bilen biliyor. Aynen. Hepsi kupalı abi yani.
Hepsi şampiyon soyundan kuşlar. Çok iyi kuşlar aldım.
Aynen. Bak şu başlamış.
Dediği gibi başlamış, hazıra yakın.
Evet.
Benekli kula bir.
Bu da dumanlı arka tepe. Bu da başladı arkadaşlar. Kanatları yeni kuruyor bunların. İtmana ihtiyaçları var. Uçurun. Görürsünüz yani. Ben şimdi
Alana uçuracak, şov yapacak abi
Tabii canım
yani
kuşlar.
ya, full garantili kuşlar dostum benim.
uçuracaklar. Abi yani hizmet edecekler şimdi hepsini.
Bunlar hepsi aynen öyle. Emek vereceksiniz biraz da.
Buyur abi dumanlı bak bu hazır bir kuş. İki, iki defa itmanını verdim. Martı saldırdı. Görüyor musun? Bak.
Evet, şuradan almış, aradan ara kanatlarını almış.
He. Bu kuş hazır.
Ama uçuma uçuma engel değil. Hazır.
Tabii hazır.
Ne yapıyor abi şu anda bu kuş?
Bu altı yedi sefer başladı daha yeni daha iki üç tabii.
Yeni başladı. Daha yeni başlamış.
Abi yavruluğunda oynadı.
Anladım.
Kanatları yeni geldi. Yeni kaldırıyoruz.
İtmanı, itmanı almaya başladı.
Yarım saat uçuyor. altı yedi sefer yapıyor. Taklalı yerine iniyor. Hazır.
Akıbeti nasıl olur abi peki?
Abi yani dört saati buluyor bunlar.
Bakın duyun dostlarım yani bakın.
Tam. Yani yirmi metre, yirmi beş metre, otuz metre bunun dumanlı aynalı büyük a, a, teyzeleri, annelerin anneleri öyle oynadı.
İşte görün dostlarım.
Bunlar da onların çocukları, çocuklarının yavruları.
Hah.
Abi zaten kimse yanlış anlamasın. İçeride on tane kupa var şuradan.
Ne on tanesi ya?
Ne on yirmi?
Hangi on tanesi ya?
Ya ne on tanesi var.
Açacağım göstereceğim şimdi ya.
Harbiden yani şu
Ah bak bu beş kupa.
şuraya bakar mısınız abi? Kaç tane kupa var?
beş.
yirmi tane kupa var yani.
Beş kupalının
Bu da beş kupanın direkt, direkt bak direkt babadan kardeşi. Babadan kardeşi.
kardeşi.
Direkt.
beş tane kupa almış kuşun
Tabi babası
Tabii
yavruları yani.
beş kupalının babadan özbeöz kardeşi yani saf.
tabii tabii. Öz öz kardeşi. Bu kuşu alan uçursun. Hizmet etsin bak ne yapacak o kendi görür.
Abi bu kuşlarını kim alıyorsa alsın. Hizmet versin, kupaya atsın abi yani.
Ya sonuna kadar aynen sonuna kadar full garantili.
Abi yani
İyisini
Sonuna kadar
al abi.
alıyorsanız
garantili.
Yeni başladı. Kafayı kaldırdı. Bir, bir ay bir hizmet edin. Uçurun abi. Görün.
Bak.
Yeni başlamış burada dostlarım. Kaçın, yakalayın bunları.
Evet.
Bakın Şenol abinin kapıdan kolay kolay kuş çıkmaz.
Bak.
Sağ olsun bizi de kırmadı.
Dumanlı.
Tezgah da yeni diye destek oldu bize.
Bak bu da. Bu da çok iyi bir kuşumdur. Kendim uçuruyorum, kovalıyorum. Arkadaşlara destek olma amaçlı.
Allah razı olsun abi.
İnanın çok iyi bir kuştur. Uçurun abi.
Uçurun abi. Sadece emek vereceksiniz.
Kanatları yeni kurudu. Ben üç dört gündür itman veriyorum.
İtmanlayacaksınız.
Devamını siz getirin, alın.
Abi maşallah her yer kümes.
Evet.
Her yer kümes.
Her yer kümes.
Ama ben bak şimdi bak ben sistemi değiştirdim.
Adam hem de başhekem T G F'de yetişemiyor.
Böyle yaptım bakın arkadaşlar. Ben de bir takım bir takım. Artık yani her kuş bir takım. İki takım yok burada.
Bakın abi.
Bakın.
Aynen öyle.
Bir takım.
Maşallah, maşallah.
Bak. Bir takım.
Adam bütün sistemini hep böyle yapmış.
Maşallah. Maşallah.
Bütün burada kümeslerim de öyle bak.
Hepsi, her taraf dolu burada.
Bir takım.
Her taraf dolu maşallah. Rabbim bereket versin inşallah.
Yani artık öyle çok kümes.
Abi ben şu kupaları bir çekmek istiyorum.
Çek abi. Öyle çok kümes var ama
Kupaları bir çekmek istiyorum abi.
Tabii tabii tabii.
içinde çok kuş yok.
Yani
Gel abi.
şöyle bakın abi. Kaç tane kupası var bu adamın. Bu adama bunları Heh.
Say da bereketi kaçmasın. Evet gönül dostlarım, yine dediğim gibi bu yola çıkarken sizlere vermiş olduğum sözlerde hep dedim kendim gibi şampiyonlardan en iyilerini, en güzellerini alıp sizlere sahiplendireceğim diye. Ben sözümü tuttuğumu düşünüyorum abi. Ve daha bunlar e, fragman diyebilirim yani. Daha nice insanlar var, nice böyle usta seyisler var. Hepsi bizim gözümüzde aynı ama daha böyle kendini kanıtlamış, daha böyle kaliteli ustalar var. E, hepsinin inşallah kapılarına gideceğiz. En iyilerini alacağız ve sizlere en iyilerini e, sahiplendirmeye tekrardan devam edeceğiz inşallah. Gelin bakalım Şenol abi bize ne gösterecek.
Abi yeni sistemde yok hangisi oynadı, hangisi oynamadı bulamıyorsun.
Heh.
Bak şimdi böyle be. Koca kümes iki takım.
Bakın arkadaşlar.
Aynen öyle. Şöyle bakın.
Aç.
Bakın canlarım.
Al. Koca kümes iki takım. Hep dumanlı, miski.
Hep tutmuş kuşların
Maşallah, subhanallah.
Tabii.
anaları babaları oynamış, kupa almış.
Aynen abim.
Bakın maşallah sistem hep profesyonel.
Gel. Burada da iki takım bak.
Şenol Şen bir deterjan markası değildir dostlarım.
Yukarıda.
Harbiden öyle yani.
Yukarıda bak yavrular büyüyor.
Ya adam
Postalar. Burası posta.
bakıcılar zaten bu işin yarış postaları ama onlara da baktırıyor Şenol abim.
Bakışı değil. Bunlar da yarış kuşu. Abi. Al. Bir takım burada. Yani öyle artık çok kuş yok. Az ve öz.
Anladım. Az.
Yani insanlar görsün abi yani şu kuşların bu kümesten boşa çıkmadığını, bize destek olduğunu herkes bilsin yani.
Allah razı olsun.
Öyle boşuna olmuyor.
Evet gönül dostlarım. Kuşlar böyleydi. Yeni başlayanlar da var içinde. Çok güzel. Abi kuşları alanlara ne demek istersin?
Hazırlar da var. Ya abicim sabırlı olacaklar, uçuracaklar. Sabırı olmadan emek olmaz.
Zaten bu işin en şeyi e,
Yani ben aldıysam yirmi beş kupa bedavadan almadım. Burada emek verdim.
sabır, zaman, emek.
Sabah altıda kalktım, kovaladım, sabrettim.
Aynen öyle.
Yani.
Evet gönül dostlarım, e, toplam kuşlarımız bu kadardı. Şenol abi de söyleyeceklerini söyledi. Allah razı olsun. Tekrardan teşekkür ediyorum. Tezgahı açtınız dedi. Boş bırakmayalım dedi. Destek olalım dedi kardeşlerimize. Canı gönülden de ona tekrardan buradan teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse bunlar da bu akşam e, TikTok canlı yayın ve YouTube e, canlı kanalımızda olacak. Biliyorsunuz dediğim gibi TikTok e, çok sıkıntı yapıyor bu canlı yayın olaylarını ama sayfada zaten kendi profilime girdiğiniz zaman, şu an bu videoyu izlediğiniz profile girdiğiniz zaman biyografide YouTube linki var. Anlık YouTube linkine tıklayıp kanala abone olup e, bildirimleri açarsanız yayınlardan, diğer videoların hepsinden haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.